Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları, Retinitis Pigmentosa YouTube kanalı. Arkadaşlar, bu makalem yeni bir makale ve biraz uzun. Sizden sabır bekliyorum. Dilim döndüğünce bunu size birebir okumaya çalışacağım. Ocugen Klinik Serisi 12 Kasım 2024 Salı günü New York'ta retinal gen terapisi klinik denemelerindeki ilerlemeyi vurguluyor. 28 Ekim 2024. Retinitis pigmentosa için OCU400 faz 3 L, I, M, E, L, I, G, H, T klinik denemesindeki ilerleme ve faz 1/2'den yeni veriler. Coğrafi atrofi için OCU410 faz 1/2 A, R, M, A, D, A klinik denemesinin ön güvenlik ve etkinlik güncellemesi. Stargardt hastalığı için OCU410 ST faz 1/2 G, A, R, D, I, A, N klinik denemesine ilişkin klinik güncelleme. Hastalar, araştırmacılar ve düşünce liderlerinin katılımlarıyla 28 Ekim 2024 yeni gen ve hücre terapileri, biyolojik ürünler ve aşılar keşfetmeye, geliştirmeye ve ticarileştirmeye odaklanan bir biyoteknoloji şirketi olan Ocugen şirketi, bugün 12 Kasım 2024 Salı günü yüz yüze bir klinik serisi düzenleyeceğini duyurdu. Etkinlik, New York City, Times Square'daki Nashat Market Style'da saat 10 ile 12 arasında gerçekleşecek. Etkinlikte Ocugen'in devam eden gen terapisi denemelerinden gelen cesaretlendirici güncellemeler ele alınacak. Retinitis pigmentosa için faz 3 L, I, M, E, L, I, G, H, T klinik denemesine ilişkin klinik güncelleme ve faz 1/2 retinitis pigmentosa ve Leber konjenital amorozisi veri güncellemeleri için faz 1/2 OCU 410 A, R, M, A, D, A klinik denemesinden ön güvenlik ve etkinlik serisi, Stargardt hastalığı için faz 1/2 OCU 410 ST G, A, R, D, I, A, N çalışmasından klinik deneme ilerlemesi. Ayrıca Ocugen'in diyabetik makula ödemi için biyolojik adayı olan OCU 200 hakkında arka plan bilgisi sunulacaktır. Şirket bu çeyrekte OCU 200 faz 1 klinik denemesini başlatmayı planlıyor. Ocugen sunum yapacaklar. Doktor Shankar Masuruni, Yönetim Kurulu Başkanı, CEO ve kurucu ortak. Doktor Huma Kamar, Baş Tıbbi Görevlisi.
Doktor Arun, Baş Bilim Sorumlusu ve Ar-Ge Başkanı. Mike Shine, Kıdemli Başkan Yardımcısı. Ocugen ekibine araştırma araştırmacıları katılacak. Doktor Benjamin Bakal, Klinik Araştırma Direktörü ve Arizona Üniversitesi Tıp Fakültesi. Phonetics Klinik Yardımcı Doçenti Doktor Lejla Vajrovic, Duke Göz Merkezi ve Duke Üniversitesi Tıp Fakültesinden görev süresi olan göz hastalıkları, pediatri ve biyomedikal mühendisliği profesörü Doktor Syed Shah, Araştırma ve Dijital Sağlık Bakan Yardımcısı. Gundersen Health, La Crosse, Retina Hizmetleri Direktörü Programı. Ocugen'in devam eden klinik çalışmalarına katılanları temsil eden hasta paneliyle sona erecek. Önceden kayıt yaptırmak gereklidir. Ve arkadaşlar burada tabii ki Amerika'da, yani New York'ta yaşamanız gerekiyor. Kiora Pharmaceuticals, retinitis pigmentosa tedavisi için kio-301'in ikinci faz klinik denemesi olan ABACUS-2'yi başlatmak için araştırma amaçlı yeni ilaç onayı aldı. 29 Ekim 2024, Kaliforniya. Kiora Pharmaceuticals, bugün retinitis pigmentosa hastalarında görme reaksiyonu için kio-301'i araştırmak üzere bir faz 2 klinik denemesini başlatmak için düzenleyici onay aldığını duyurdu. ABACUS-2 denemesi, retinitis pigmentosa ile ilişkili altta yatan gen mutasyonuna bakılmaksızın ultra düşük görüşe sahip veya hiç ışık algısı almayan hastaları kaydeden 36 hastadan oluşan çok merkezli, çift maskeli, rastgele, kontrollü, çok dozlu bir çalışma olacak. kio-301 ile ilk hastanın dozlanmasının yeni işlevsel görme son noktalarının doğrulanmasının ardından gelecek yıl başlaması bekleniyor. Bu işlevsel değerlendirmeler Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve diğer büyük ülkelerde, diğer büyük bölgelerdeki sonradan kayıt çalışmalarında onaylanabilir birincil son nokta olarak hizmet edebilir. Ne yazık ki retinitis pigmentosa hastaları için onaylanmış bir tedavi yok, dedi Kiora Baş Geliştirme Görevlisi olan Dr. Eric Daniels. Bu çalışma bu zorluğun üstesinden gelmek için önemli bir adım teşkil ediyor. Onay için başvuruda bulunmadan önce onaylanabilir son noktalar için beklentilerini ve rehberliğini dahil etmek üzere Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri düzenleyicileriyle görüştük. Diğer kalıtsal retina hastalıklarındaki geçmiş onaylarla tutarlı olarak her iki düzenleyici kurum da bir tedavinin günlük işlevsel görüş üzerindeki etkisini ölçmenin gerektiğini vurguladı. Bu nedenle ABACUS2 için işlevsel son noktaları doğrulamak için önceden zaman arıyoruz ve ABD ve Avrupa'da pazar onayı için olası bir tek faz 3 denemesinden başarı olasılığımızı artırıyoruz. Bu doğrulama çalışması, kalıtsal retina hastalıklarının araştırma tedavileri için standart bir son nokta tasarlamak üzere bir hibe programına, bir hibe kapsamında Choroideremia Research Foundation'ın desteğiyle ortağımız TIA Open Innovation ile işbirliği içinde gerçekleştiriliyor. Kiora, Avustralya genelindeki büyük kalıtsal retina hastalığı referans merkezindeki deneme merkezlerini ve klinik araştırmacıları belirledi ve şu anda onlarla sözleşme yapıyor. Hastalar kio-301'i intravitreal veya kontrol olarak almak üzere iki katı oranında rastgele edilecek. Tedavi her iki göze de uygulanacak. Katılımcılar yüksek doz 100 mikrogram veya düşük doz 50 mikrogram kio-301 almak üzere randomize edilecek ve deneme katılımcıları 3 ardışık doz 6 hafta arayla aldıktan sonra 3 ay boyunca takip edilecekler. Çalışmanın bu aşamasının ardından kontrol kolundaki hastalar aktif kola geçmeyi seçebilirler. Birincil son noktalar güvenlik ve tolere edilebilirlikten oluşacak ve temel etkinlik değerlendirmeleri şunları içerecektir. İşlevsel görme, Berkeley Rudimentary Vision Test ile ölçülen görme keskinliği, pedimetrik ile ölçülen görme alanları ve doğrulanmış ultra düşük görüş yaşam kalitesi anketi. Deneme Avustralya'daki 5 merkezde yürütülecektir. TIA Açık İnovasyon Başkanı Dr. Shelley Omeria, Kiora ile ortaklığımıza girdiğimizden bu yana geçen kısa bir sürede kio-301'i ABACUS2'ye doğru ilerletme konusunda muazzam bir ilerleme kaydedildi dedi. kio-301'i ilgi çekici kılan şey, faz 1B denemesine dayanarak anlamlı görme restorasyonu potansiyeline sahip gibi görünmesidir. Dahası benzersiz bir etki mekanizması nedeniyle retinitis pigmentosa ve diğer kalıtsal retina hastalıkları ile ilişkili 150'den fazla altta yatan gen mutasyonunun hepsinde çalışma potansiyeline sahiptir. kio-301, kalıtsal retina hastalıkları nedeniyle görme kaybı yaşayan hastalara görme yeteneğini geri kazandırma potansiyeline sahip.
Işığa duyarlı bir fotoanahtar görevi gören küçük bir moleküldür. Yeni bileşik ışık varlığında aktivite olur ve ışık olmadığında deaktive olur. Retinitis pigmentosa gibi kalıtsal retina hastalıklarının altında yüzlerce gen mutasyonu yattığı için gen mutasyonu agnostik bir şekilde hareket etme potansiyeline sahip kio-301 gibi terapilere önemli bir ihtiyaç vardır. kio-301, normalde ışığı görüşe dönüştürmekten sorumlu hücreler olan dejenerasyonlu çubuk ve konilerin aşağı akışında bulunan retinanın özel hücrelerini, retina ganglion hücreleri veya RGC'ler hedefler ve bunlara girer. kio-301, RGC'lerin içindeyken görünür ışık tarafından aktivite edilir ve hücrenin içine ve dışına iyon akışını değiştirerek ışık algılama yetenekleri kazandırır. Böylece RGC'lere görsel işlemeyi kolaylaştırma yeteneğini verir. Bu, ışığın varlığında ve yokluğunda RGC'leri açıp kapamaya izin veren geri dönüşümlü bir işlemdir.